Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte adminin herkese verdiği yılbaşı hediyesinin kodunu vereceğim. Evet arkadaşlar, bu ver, vereceğim kod tam tamına otuz bir Aralık'a kadar yani devam ediyor. Yani bir köşeye yazıp da kullanabilirsiniz sonradan, şu an zamanınız yoksa. Hatta şu an e, fotoğrafını koyayım bir yere ne olduğunu hediyenin. Belki arkadaş, bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Nasıl gireceğimizi, bu kodun nereye gireceğimizi bilmeyen arkadaşlarımız vardır. O yüzden ben size nasıl girileceğini de göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şuraya da kod gelir. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar nasıl yapacağımızı ve kodu nereye gireceğimizi gösteriyorum. P K X D'den çıkıyorum ben. Hemen arkadaşlar buradan Google'a giriyorum. Arkadaşlar Google'a P K X D yazıyoruz. Evet arkadaşlar, P K X D yazdık. P K X D'nin gerçek sitesine giriyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir ara alan karşılayacak size. Buradan aşağı iniyoruz. Bakalım, tamam. Böyle bir yer olması lazım arkadaşlar. Buraya hemen tıklıyoruz. Ve buraya e-mail adresinizi ve P K X D hesabınızın şifresini yazıyorsunuz. Ama P K X D hesabınızın kayıtlı olması lazım bunu yapmanız için. Ben hemen yazıyorum. Ve giriş yapmak diyoruz. Arkadaşlar burada sakın şey anlamayın yani. Burada şu an yok gibi gözüküyor ama buradan promosyon kodunu kullana basıyoruz yukarıda. Ve promosyon kodunu üstte göreceksiniz. Ben koyacağım. Giriyorum hemen buradan.
Hmm, evet. Arkadaşlar burada gözüküyor. Ve kodumuz bu. Şimdi kurtarmak, yani promosyon kodunu kullana basıyorum. Zaten kullandınız diyor. Ben kullandım arkadaşlar. Zaten size göstermek için yaptım. Şimdi buradan P K X D'yi silelim. Ve geri giriyoruz P K X D'ye. Evet, buraları fazla uzatmayacağım, sıkıldım. Hadi hızlı. Arkadaşlar bu promosyon kodundan da ne aldığınızı gösteriyorum. Yani fotoğrafları elimde. Nasıl olduğunu sormayın, araştırarak buluyorum. Sakın arkadaki sesleri aldırmayın. Evet, girmeye çalışıyorum. Arkadaşlar ben de promosyon kodunu kullanınca zaten kullandınız yazıyor. Ama siz kullanınca onaylandı gibi bir yazıyla karşılaşacaksınız. Ve hesabınıza girdiğinizde bu, e, hediyeyi almış olacaksınız.
How to get free gems twenty twenty-four.
Of. Arkadaşlar reklam çıktı. Evet, bekliyorum. Ay, bu reklamlar da ne kadar uzun. Oyun dondu, oyun dondu. Sıkıldım, hadi. Hı. Evet, buradan arabalara giriyorum. Ve girdiğimde arkadaşlar şöyle göstereyim. Aa, oyun bug'a girdi. Böyle kaldım. Böyle kaldım oha. Neredeyim?
Evet, <laughs> sonunda. Arkadaşlar böyle bir kazak, kızak geliyor. Ay kazak diyorum. <laughs> Kızak geliyor arkadaşlar böyle. Bence güzel. Admin'in herkese verdiği bir hediye arkadaşlar. Ee, herhalde buna petimiz biniyor mu bilmiyorum. Şu an benim petim çıkık değil, o yüzden böyle. Ama herhalde iki kişi giriyor, biniyor. Giriyor diyecektim. Niye ben Türkçe konuşamıyorum? Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu promosyon kodunu tamamen otuz bir Aralık'a kadar kullanabiliyorsunuz. Yani şu an zamanınız olmasa bile kenara yazıp kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bari gelmişken bir tane size bir gizem göstereyim. Arkadaşlar bu e, mega şeylerin oraya geliyoruz. Portalın buraya geliyoruz. Ve yılbaşı ağacının oraya geldiğimizde gördüğünüz gibi adminle Nimda'ya çarpı koyulmuş. Bildiğiniz gibi yer çekimin güncellemesinde de böyle bir tablo vardı. Ve hala da var. Ve bildiğiniz gibi arkadaşlar, e, bunları tamamen kendim öğrendim şimdi. Ve bildiğiniz gibi arkadaşlar adminle Nimda normalde her P K X D topluluğunun misafirleri burada karşılarken bu sefer Noel Baba ile Gossip Girl duruyor. Gossip Girl'ın e, bir kitap var elinde ve tavuk var o kitabın üstünde de. Bakalım ne diyor? Tavuk Clotilde. Clotilde? Bunca zamandır bizi uyarmaya çalışıyormuş. Pek çok seviyormuş dedikodu. Ay pardon. Dedikoduyu mu seviyor? Dedektifliği seviyor demek istedim. Tıpkı benim gibi. Onun nerede olduğu bulmaya çalışıyorum ben de. Tüm bunların arkasında kurdun olduğu düşünmeden edemiyorum. Benim de onu bulmama yardım et. Vallahi benim bugün işlerim var. Lütfen yardım edemem Gossip Girl. Benim de video çekmem lazım. Yani özür dilerim. <laughs> Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.